on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda toplanan vatandaşlar Elazığ Belediyesi Mehter takımı eşliğinde valiliğe kadar yürüdü. Valilik Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte şehitler için saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. İl Müftüsü Selami Aydın'ın Kur'an-ı Kerim okumasının ardından şehitler için dua edildi. Programda ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması ekranlardan izlendi. Vali Yırık, Türk milleti kahramanlığıyla silahın millet iradesi karşısında hiçbir şey ifade etmediğini bir kez daha kanıtlamıştır dedi.
Türk milleti mücadelesiyle, kahramanlığıyla silahın ve cebri mutlak zihniyetin millet iradesi karşısında hiçbir şey ifade etmediğini bir kez daha kanıtlamıştır. Milli iradeyi yok sayarak yola çıkanlar on beş Temmuz gecesi Çanakkale ruhu ve Kuvayi Milliye şuurunun vücut bulduğu kutlu bir mücadele ile akamete uğramışlardır.
Kahramanmaraş'ta da valilik binası önünde toplanan protokol üyeleriyle vatandaşlar Milli Birlik Yürüyüşü kapsamında Demokrasi Meydanı'na yürüdü. Şehitler için Hafız Bekir Büyükkurt tarafından Kur'an-ı Kerim okundu, İl Müftüsü Mustafa Tekin tarafından dua edildi. Mehter takımının gösterisinin izlendiği programda konuşma yapan Vali Ömer Faruk Coşkun, milletin o gece meydanları doldurarak canı pahasına da olsa demokrasiye sahip çıktığını söyledi.
Aziz hemşehrilerim, bu ihanet şebekesine karşı kadını, erkeği, genci ve yaşlısıyla tek vücut olan kahraman milletimiz o gece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ile meydanları doldurarak tankın, topun, uçağın, helikopterin, tüfeğin karşısında sadece ve sadece imanı ve inancıyla durmuş, canı pahasına da olsa demokrasiye sahip çıkmıştır.